Alo? Evet. Evet, ofise gidiyorum. Tamam. Sen bana hangi dosya istediğini söyle sadece. Seçeneğin var mı ki? Sana getiririm.
Çocuklar, benim biraz yengemle konuşmam gerekiyor. Siz odanıza gidip oynayın, anlaştık mı? Yenge, onu tanıyor musun? Adı Rida, Rehan'ın karısı. Dört yıl önceki bir kazada hayatını kaybetmiş. Biri çarpıp kaçmış. Bak şuna. Birine çarpıp kaçmak, onu orada ölüme terk etmek. Hiç mi merhamet yokmuş? Bir de şuna bak yenge. Bu yüzük kazanın olduğu yerde bulunmuş. Yenge, bir şey mi oldu? Yüzün kül gibi. Neyin var? İyi misin yenge? Bir şey mi oldu?
Anne, yüzük nerede biliyor musun?
Hı? Bilmem, kaybetmişim.
Bak şuna, tasarımı sanki bir takı setine aitmiş gibi geliyor. Kazadan sonra araçtan düşmüş olması mümkün mü? Bunu sen mi yaptın?
Evet Alya, o kazadan ben sorumluyum.
Komiser Çokli, yıllardır karımın ölümüne sebep olanı bulmak için mücadele ediyorsunuz. Ben onu buldum. Nerede bulduğumu da söyleyeyim. Evimde. Buraya gelin ve götürün onu.
Rehan?
Karımın ölümüne seyirci kaldım. Aynada kendinle nasıl yüzleşebiliyorsun? Sen bir insanın ölümüne sebep olduğunu biliyordun ama yine de soyadını lekelememek için ceza almaktan kaçtın. Bayan Surraiya Osman Abdullah, daha ne kadar kaçmayı düşünüyordun? Bugüne kadar kaçabildim fakat yukarıda Allah var. Bak işte sonunda seni bana getirdi. Ve ben de şimdi adaletin yerini bulmasını sağlayacağım. Teşekkür ederim Aliye. Sayende karımın katilini bulmayı başardım. Dört yıldır her yerde onu arıyordum. Buyurun gelin komiser Çogli.
Rehan.
Götürün onu.
Tutuklayın hemen.
Rehan. Rehan sen...
Teşekkür ederim Aliye. Bugün bana öyle büyük bir iyilik ettin ki. Sen olmasan ne yapardım hiç bilmiyorum. Amacıma ulaşmam için bana yardımcı oldun. Ben de kendi yoluna gitmene yardımcı olacağım. Alya Gulam Haydar, ben Rehan Habib Han, seni ikinci kez boşuyorum. Sen o yüzüğü tanımamış olsaydın, kim bilir daha kaç yıl ben gerçeğin peşinde koşacaktım. Sana ömrüm boyunca minnettar kalacağım Alya. Bugün amacıma ulaşabildiysem işte bu senin sayendedir. Alya, biliyorum ki söylemek zorunda olduklarım kolay şeyler değil. Ama Zain ve sen bu işten uzak durursanız iyi olur. Lütfen.
Nefise! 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 Nefise!
Ne oldu Fuat?
Bir yıl önce polise gidip şikayetçi olan sen miydin? Söyle Nefise! Annem nezarete düştü. Babam hayatını kaybetti. Zain ve Alya boşandı. Bunların hepsinin sebebi sen misin? Sana bir soru sordum Nefise. Cevap ver bana.
Abi yapma, tamam, benimle gel.
Hayır Zain. Ben kandırıldım, anlıyor musun? Hepimiz kandırıldık, aldatıldık. Hepsi onun yüzünden. Seni öldürmeden önce yıkıl karşımdan Nefise.
Abi tamam abi.
Defol git.
Abi, abi tamam.
Defol dedim sana.
Tamam abi. Abi. Abi tamam.
Fahat sakin ol. Öfkelisin ama öfkene yenik düşme.
Lütfen sakin ol abi.
Fahat lütfen sakin ol.
Niçin sakin olacakmış? O kadın babamı öldürdü ama bir yıldır bu evde gününü gün ediyor. Bu utanmaz kadın bu evde yaşamayı hak ediyor mu? Asıl soru bu. Acilen bir karar vermek zorundayız.
Ben kararımı verdim. Benim için yoksun artık. Seni boşuyor.
Hayır. Abi hayır. O cümleyi söyleme sakın. Bu sadece hayatını mahveder abi.
Hayatım yeterince mahvolmadı mı Zain? Ha? Hepsi onun yüzünden. Bana her şeyimi kaybettirdi. Bırak onun da hayatı mahvolsun.
Fahat üzgünsün ve sağlıklı düşünemiyorsun. Lütfen beni dinle Fahat. Biliyorsun ki annen şu an evde değil. Bence onun dönüşünü beklemek zorundasın. Annen döndükten sonra istediğini söyle. Ama kararını onun önünde vermek zorundasın. Bunu onun yokluğunda yapma.
Abi. Annem Aliya ile görüşmeye gitti.
Alo, Alya?
Ridahan kazasının dosyasını hemen çıkarın. Zanlıyı içeri götür.
Baş üstüne. Otur şuraya. Burada bekle.
Komiserim, lütfen, bu çok önemli efendim. Surraiya Osman Abdullah'ı görmek zorundayım, rica ediyorum.
Tamam ama sadece on dakikan var.
Tamam, teşekkür ederim.
Onu görebilirsin.
Yenge, lütfen ağlama yenge, ben yanındayım.
Osman Bey hep derdi ki bana, Alya yanındaysa eğer asla kötü bir şey olmaz.
Yenge, merak etme, ben hep senin ve dayımın yanındayım. Her şey beklenmedik bir hızla gelişti. Rehan geri döndü, polise ihbarda bulundu. Onlar da gelip seni tutukladı. Yapabileceğim bir şey yoktu. Ama buraya gelip seni görmek, yanında olduğumu söylemek zorundaydım. En kısa zamanda çıkman için elimden gelen her şeyi yapacağım. Sana inanıyorum yenge. Sen bir insanı orada ölüme terk edecek biri değilsin. O gece ne olduğunu tam olarak bilmek zorundayım yenge. O kaza nasıl oldu? Anlat bana yenge.
Ne zaman o geceyi düşünsem içim ürperir. Soğuk terler dökerim. Dört yıl önceydi. Zarina bir günlüğüne Bombay'a gelmişti. Bir konuda yardım istemişti. O gece çok fazla yağmur vardı.
Kabus gibiydi abla. Seni aramak zorunda kaldım. Bütün ümidimi yitirmiştim. Hindistan'a bu sabah geri döndüm. Adam hayatımı ızdıraba çevirdi benim. Osman Bey'in yüzüne nasıl bakarım bilmiyorum. Kim bilir bana ne gözle bakacak. Neticede yıllar sonra Hindistan'a sırf para istemek için geri döndüm.
Osman Bey böyle şeylere itibar etmez. Ama ben mecbur kaldığını biliyorum. Buraya geldin çünkü sana yardım edecek başka kimse yok. İhtiyacın yoksa beni arama zahmetine bile girmezsin. Kocanı tanımam bile, adı nedir bilmem. O gece arabanın direksiyonunda ben vardım.
Ve o bir anda önüme fırlamıştı. Bir de oğlum var, öyle değil mi?
Bilal.
Kocanın adı ne peki?
Abla!
Arabadan dışarı çıktım. Onu orada yerde yatarken gördüm. Kanlar içindeydi ve hareket etmiyordu. Yol ortasında öylece yatıyordu. Bir süre bekledim, hareket eder diye umdum ama hiçbir şey olmadı. Belki de arabası arıza yapmıştı. Park lambaları açık değildi ve yol çok karanlıktı. Sokak lambaları da yanmıyordu.
Uyan! Kendine gel.
Belki de yüzük o sırada yere düşmüştü. Kadının yanına gidip nasıl olduğuna bakmak istedim ama Zarina bana engel oldu ve hemen eve gitmemizi söyledi.
Aa, hadi abla, gidelim buradan, hadi.
Zarina beni eve götürdü. Kur'an'a el basarım ki o geceyi bir daha hiç konuşmadım. Ama o günden beri aklımdan hiç çıkmadı. Belki de oraya geri dönmeliydim dedim. Belki de zavallıcık hala hayattaydı, yaşıyordu. Ve ben yaşayıp yaşamadığına bile bakmamıştım. Belki de onun için bir şeyler yapabilirdim. Ama zavallı kız orada öldü. Ben de tam dört yıldır her gün biraz daha ölüyorum. Her gün biraz daha.
Sana bir şey olmayacak anne.
Buna asla izin vermem ben.
Ne olduğu umurumda değil benim. Mazeret dinlemek istemiyorum. Kefalet bedeli bugün belirlenmeli. Annemizin nezarette bir gece bile kalmasını istemiyorum. Burada babamızın adı ve ailemin şerefi söz konusu. Lütfen.
Kefalet yok. Fuat Bey, Rida'nın katili o kadar kolay salınmaz.
Öyle mi? Kefalet talebi reddedildi mi? Surraiya Abdullah'ı içeri kapatın.
Nasıl reddedilir? Neye dayanarak?
Bunu ben söyleyebilirim. Zengin bir kadın, dört yıl önceki bir kazadan sonra ortadan kaybolmuş biri. Yakalandıktan sonra olası delilleri tahrip etme imkanı olan bir kadın. İşte mahkeme bunları göze alarak kefalet talebini reddetti.
Rehan, neden?
Senden bir ricada bulundum değil mi? Bu işe karışma Alya. Buraya gelmemeliydin.
O benim yengem Rehan. Ve onu iyi tanırım ben. Böyle bir şey yapamaz.
Burada oğlunu gelininden ayırmak için her yola başvurmuş birinden bahsediyoruz. Cidden hala insaflı olabileceğine inanıyor musun? Bunu kendi kanından birine yapabiliyorsa başkalarına acımamakta hiç tereddüt etmeyecektir.
Hissettiklerini çok iyi anlıyorum Rehan. Ama inan bana bir yanlış anlama var. Yengemle konuştum, bana bütün hikayeyi anlattı.
Hikaye mi? Senin için hikaye olabilir Alya. Ama benim için bu bir trajedi. Bu sadece Rida'ya olan bir şey değil. Bu bana da oldu, çocuklarıma oldu, babama oldu, bütün aileme oldu, anlıyor musun? Hikayelerine inanmayı tercih ediyorsan sen bilirsin. Ama ben aileme yaşattığı acılara inanıyorum sadece.
Yanılıyorsun Rehan.
Yanılan sensin Alya.
Ben haklıyım. Zor günlerinde hep senin yanında olmadım mı söyle. Ama sen benim zor günümde nedense karşı taraftasın. Seninle evlendim ben. Seni baş tacı yaptım. Bunu senden beklemezdim. Neyse. Sen de elinden gelen her şeyi ortaya koy. Surraiya Abdullah Hanım'ın masumiyetini ispatlamaya çalış. Ama ben, Ama ben hak ettiği cezayı almasını sağlayacağım. Ve bu ceza çok ağır olacak.
Riya'ya olanlar için üzgünüm. Buna söyleyecek hiçbir sözüm yok. Ama annem masumsa eğer, bütün dünya bir araya gelse ona ceza veremez. Ben onun masum olduğunu biliyorum. Masum olduğuna yürekten inanıyorum. İşte bu yüzden de onu buradan çıkaracağım.
Hadi elinizi biraz çabuk tutun. Bütün eklemlerim ağrıyor, tırnak uçlarıma kadar.
Anne! Anne! Seninle konuşmam lazım anne.
Aa, Bilal sessiz ol biraz. Ne bağırıyorsun? Seni duyan da nezarette dayak yiyor sanır.
Polisin seni de tutuklayacağının farkında mısın anne?
Beni mi?
Hı?
Polis babanı tutuklayacaktır. Beni niye tutuklasın? Başkaları gibi kimseyi öldürmedim ben.
E, e, gidin artık buradan. Hadi.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Senin gidip saklanman lazım anne. Polisin seni götürdüğünü görmeye dayanamam ben.
Hey!
Hadi anne lütfen çabuk ol. Hadi anne lütfen.
Dur dedim. Aptal oğlan. Niye saklanacakmışım?
Ne bağırıyorsunuz siz?
Ha? E,
Aha, Bilal, ne oldu?
Şey ben ben ben, ben e, e, polis annemi tutuklamaya geliyor baba.
Sorun ne? Anlatsana oğlum.
Polis mi? Allah'ım, bu evde neler oluyor böyle? Tutuklayacak mı dedin? Yani seni de mi?
Kesin artık şunu. Bu sabah kahvaltı eden oldu mu?
Anne benimle gel hadi, gidip saklanman lazım. Vakit kaybediyoruz.
Bırak beni. Ne yapıyorsun sersem?
Lütfen anne, lütfen.
Zarina Rehman Kureyşi hanginiz?
Zarina Rehman Kureyşi odur. Sorun nedir komiser?
Ölümle sonuçlanmış bir kaza var. O kazaya karışanlardan biriydi. Siz de o gece Surraiya Abdullah Hanım'la beraberdiniz. Dört yıldan uzun bir süredir adaletten kaçtınız. Kendisi de Rida'nın ölümünden sorumludur. Tutuklayın hemen.
Elini ver.
Durun. Kefaleti önceden ödendi.
Rehan'ın bunu yapacağını tahmin etmiştik.
Bırakın onu. Gidiyoruz.
Teyze, endişe edecek bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Mazinle alakalı başka hangi sırlar açığa çıkacak merak ediyorum. Ben paylaşacak daha birçok sırrın olduğuna da eminim.
Benim tek yaptığım ablamın kurtulmasına yardımcı olmaktı. Bundan başka hiçbir gerekçem yoktu. Anladın mı beni?